Abi motorla çarşıya git kız tavlarsın dedin. Hani kız? Yok kız.
Sen deli misin lan?
Deliyim abi. Avrat istiyorum.
Oğlum ben sana dedim de sen afrodizyaklı sual parfümü burada unutmuşsun. Esas püf noktayı kaçırmışsın. Bundan bir fıstık sana hiçbir kadın karşı koyamaz ya.
Vallahi ama abi. Eğer kız tavlayacağımı bilsem bir fısı bırak banyo yaparım ben onunla.
Ne oldu lan size, bu haliniz ne oğlum?
Çarşıdan geliyordum. Bir kız kalabalığı gördüm, baktım Emre'yi kovalıyorlar. Emre'yi ancak kaçırdım geldim. Ne yaptın sen bu çocuğa?
Parfümün dozunu mu fazla kaçırdık acaba?
Aç.
Aa vallahi geliyorlar lan, kaç kaç.